Evladım biz kız tarafı olarak düşündük, makul bir iki isteğimiz var. Ben kızım için beşi bir yerde istiyorum ve düğün, kına masrafları size ait.
He, beyaz eşya, koltuk takımı, televizyon, salon onlar da sizin.
Ben dayısı olarak şu benim kumar borcunu kapatalım istiyorum. yüz yüz elli bin çok bir şey değil kafana kadar.
Biz de sınıf öğretmenleri olarak kırk bin atama istiyoruz.
Birader biz de Galatasaray taraftarı olarak Falcao istiyoruz. Lol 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 lol.
Evet yoldaş, biz de devrimci gençler olarak proletarya için sosyalist devrim istiyoruz.
Anladım. Fakat biz Nuran'la konuştuğumuzda hani şöyle anlaştık.
Öyle saçmalık mı olur hayatım? Tabii ki de her şey ortak olacak. Bu konuda problem çıkartırlarsa ben ailemi karşıma almaya hazırım yani.
Değil mi Nuran? E tabii ki de her şey ortak olacak canım. Biz de kız tarafı olarak evin perdelerini yapacağız. Hadi yırttın vallahi, iyisin.
Ya fazla gelmesin size perdeler.
Ne yapalım canım, artık kızımızın mutluluğu için katlanacağız. Baba sen ne diyorsun, ne yapalım? Oğlum bende dört tane var, altı kişiler. İnşallah hastalık falan kapmayız. Kim başlıyor? İndireyim ben donu, buyurun.
Hadi oğlum sonra yine geliriz, hadi hadi.
Hayır ben gitmeyeceğim, kalmak istiyorum burada.
Çok mu sevdin burayı? O zaman sen kal, bizim oğlumuz ol. Ha annesi bizim oğlumuz olsun, kalsın.
Yok olmaz öyle.
Bunda kıyafetler var, bunda da oyuncakları var. Okey, sizin çocuğunuz. Aa vallahi bıraktılar. <laughs> Allah Allah.
Ya kadın sana seksen altı bin doksan dört kez söyledim bak, tamam mı? Gelen misafirin çocuğuna şu salak soruyu sorma.
Benim odam nerede?
Yürü, takip et beni.
O kadar da dil attım ama <laughs> bıraktılar ya.
Değerli ahır sakinleri. Şşş. Cemal akşam sayımını aldın mı?
Aldık.
Firar var mı? Geç bir de ben sayacağım. iki, dört, sekiz, on iki, on altı. Okey. Tamam, Mehmet'le birlikte on yedi. Mehmet geç. Şimdilik Alara'nın alt ranzaya yat, ben ayarlayacağım bir şeyler. Hadi. Akşam mendile çıkıyoruz. Tamam mı? Nesli e, ev arkadaşım Aykut. Aykut, Nesli kız arkadaşım.
Merhaba, çok memnun oldum.
Memnun oldum Nesli, Aykut ben. Kanka biz odadayız artık. Görüşürüz. Kodunsa bul beni bir daha hadi. Kimse var mı? Odadayız kanka. Okey. Kanka yemek yapıyorum, size de koyayım mı tabak?
Yok kanka, odadayız biz, çıkmayacağız.
Tamam. Kankacığım nasılsın?
İyi kanka, odadayız sen.
İyi, salondayım bildiğin gibi. Geçen seni evvelsi gün banyonun orada gördüm, iyi misin? Bir arayayım dedim, aklıma düştü.
Sorma ya, ishal olmuşum da iyiyim.
Aa, geçmiş olsun. Kanka banyoya kadar geliyorsun, salona uğramıyorum. Bak vallahi darılacağım ha.
Her erkeğin bir tarzı vardır.
Ne yapıyorsun oğlum, sen kimsin lan? Oğlum neredesin sen? Seni arıyoruz fellik fellik odada. Kusura bakma kanka, uyandırmış benim çocuk. Yürü hadi.
Baba bu neden sap?
Odada mı doğum yaptı Nesli?
Odada kanka.
Ben o inlemeleri şey sandım ya. Hem ben sana dargınım oğlum. Düğünüme gelmedin benim. Kapının altından attık davetiyi.
Siz ne, nerede yaptınız düğünü? Ne ara evlendiniz?
E odada yaptık kanka, nerede olacak? Hadi biz odadayız abi. on yıl daha denk gelmeyiz.
Ulan patrona al bir tarafına sok diyemedim ya bugün.
Bütün apartmandaki kadınlar toplansın, beni çağırmayın ha.
O çocukla görüşme dedim, bak yine gitmiş görüşmüş bak.
Baba bilgisayar oynayabilir miyim?
He, bilgisayar mı oynayacaksın? O elektrik faturası ne lan öyle? He? Bitcoin mi yapıyorsun oğlum sen bu evde lan? He? Lan hiç mi açmaz durumun falan yok senin lan?
Bize hiç acımıyor. Sen neden hep böyle yapıyorsun? El alemin oğlu çalışıyor, evine yardım ediyor sabahtan beri.
Oğlum var ya bak, kardeşim olduğun için senden utanıyorum ya. Mal oldun, aptal oldun, öküz oldun, öküz sabahtan akşama. Oğlum sen ne bilgisayar oynayacaksın falan, sen ne, ne, ne diyorsun oğlum sen lan, bak saygıya saygı ama senin gibi bilgisayar oynamak isteyen piçlere anca bu olur. Bak vallahi taşı vururum bak ağzını. El İbni Aykut diyor ki sen okçu değil misin? Bilgisayar bir yere mi kaçıyor? Uhud tepesini niye terk ettin?
Senin bilgisayar oynadığın sürede kaç tane hayvan katlediliyor biliyor musun?
Ya diyor. Al sana köfte. Vegan power. Duyarsız it. Oğlum niye ağlıyorsun lan? İyi hadi git öyle git. Biz senin iyi işi söylüyoruz ya. Vallahi sinir stres kalmadı ha.
Kaç yıldır görüşüyoruz yani, artık ciddi bir yola mı girsek? Ne bileyim arkadaşlarına falan tanıştırsan beni.
Ya ben seni seviyorum. Sana aşık oldum. Ama yani ilk zamanlar takılıyor gibi olduğumuz için yani yaşadığımız her şeyi ben arkadaşlara anlattım. O yüzden de yani, yani ne bileyim şimdi şu an...
Ne anlatmış olabilirsin ki?
Ya her şey dediysem öyle üstünkörü anlattım. Ama yine de içime sinmiyor yani.
Hmm, o zaman anlattığın arkadaşlarına tanıştırma.
De yani...
Yazıyor, yazıyor. Komşularımın deprem sarıp dışarıya çıktıkları gecenin ayrıntıları yazıyor.
Kimi düdükledin lan? Peki bilen bir Salih.
Abi sayfa ikide bütün ayrıntılar var.
İnşallah karım değildir ya.
Yazıyor.
Peki o zaman gidelim buralardan. Kimsenin bizi tanımadığı bir yere. Yeni bir başlangıç. Passport please. Okay. Is that you? Porn star!
He he o, o arkadaki de benim, nasıl?
Ya internete koymuşum, bari yüzümüzü mozaik deseydin.
Öyle izlenmiyor ki.
Çok kötü çıkmışım ondan dedim.
Nasıl yanıyoruz? Hadi bakalım yanıyoruz.
Sen kimsin lan?
Büyüdün oğlum artık. Ve ben her konuyu saçma sapan bağlantılar yaparak sapkınlığa çevirecek olan ergenliğinim. Bugün ne çekeceğiz? Oo, Mortal Kombat bayılırım. Kimi alıyoruz? Japon Dilberi Kitana'yı mı alsak? Sizin sınıftaki hoşlaştığın kız Melis'e benzemiyor mu ya?
Ne yapıyorsun? İngilizce ödevi yapıyorum. Dur kafamı karıştırma şimdi.
Ne o? Geçmiş zaman. Ah, the boss punished to nerdy secretary.
Neyse coğrafya çalış.
Avustralya'da bir erkeğe beş kadın düşürmüş.
Hah. Kim o?
Ve her genç erkeğin hayali olgun kadın. Oğlum saçmalama, sus, kaç yaşında kadın ya?
Evladım tavuk göğsü yaptım, size de getireyim dedim.
Oğlum sen günde kaç kez duşa giriyorsun? Hamam mı işletiyoruz lan? Hamam diyor. Roma İmparatorluğu. Spartaküs. Sahneler ya. Oldu bu, hadi geçmiş. Doktor bey, annemin kontrol manyaklığı had safhada ve artık tahammül edemiyoruz yani. Hmm, hangi seviyede acaba? Şöyle ki anne duşa giriyorum.
Yerleri ıslatma.
Televizyon izleyeceğim.
Sesini çok açma.
Mıcıklı bıkıcıklı.
Kışlı kızı
Oy, beyin erimiş. Tuvalete giriyorum, leş gibi kokuttun diyor. Tuvalete bütün gün dökmediği şey kalmıyor, yine kokusu çıkmadı diyor. Hakikaten çıldırdı yani.
Anladım. O kadar uğraşmaya gerek yok aslında. Yani diğer konuları bilemem ama tuvalet konusunda daha kolay bir yöntem var. Biz bir bref başlayalım. Gidişatı bir gözetleyelim.
Anladım. Bu dört topu peki kaç saatte bir vereceğiz? Tok karnına mı, aç karnına mı? Nasıl bir
Yok, bunu klozetin kenarına asacaksın ha. Başımızı belaya sokma bak. Bu
kireç oluşumunu engeller, kuvvetli köpük yapar, hijyenik temizlik ve ekstra ferahlık sağlar.
Bırdım mışık kındı kızı mışık kındı kızı. Bışık kızı mı kızı mı na? Zevkler.
Doktor bey tuvaleti hallettik. Annem peki? Doktor birazdan gelir. Ben de onu bekliyorum. En son baktığında sen anan olacaksın yani. Başkası değil. Anan çok pardon. Efendim Nazlı.
Ne haber kankacığım?
Ha, oturuyoruz bir arkadaşımla.
Kimle?
Aykut'la, hı hı.
O kim?
Nazlı'cığım ben sonra arayayım mı seni?
Nerede oturuyorsunuz?
Tamam sonra ararım, hadi görüşürüz.
Ne zaman?
Kusura bakma, ne diyordun? Şey diyorum ya, her baktığında herkes ana, anan aslında ama herkes anasından anan kuzusu gibi ananas. Efendim Nazlı?
Hangi Aykut?
Nazlı'cığım şimdi müsait değilim de sonra konuşalım, olur mu? Anlatabildim, sen ananla ananas gibisin ya aslında yani temelde o. Kapatayım da. <laughs> Yani demem o ki anan ananasla anan gibi yani aslında senin ilişkin. Efendim? Sana. Beni mi? Efendim?
Biz tanıyoruz mu?
Nazlıcığım akşam anlatacağım lan, bir sabret lan, sabret iki dakika.
İnsan mı?
Kusura bakma. Kesinlikle aşırı gereksiz bir şey ya.
Efendim?
Soldaki
hangi kadın? Ha, sakallı olan.
E, anasının anaymış yani, sonunda anası.
Kimin lan bu sigara? Sen sigara mı içiyorsun?
Benim baba, ben sigara içiyorum.
He? Baba sen içki mi içiyorsun oğlum, ne bu?
Aynen ben içtim ya, siz yokken takılıyorum öyle arada.
Aha, kim bu kadın dolapta böyle, ne yapıyorsun kızım sen burada?
Üç kişiysek fiyat değişir ama. Ha, siz yokken eskort çağırdım da aniden geldiniz ya, dolaba sıkıştırdım ben de baba.
Ne diyorsun oğlum sen, ben bu dürüstlüğe hazır değilim. Bu yapmaz kesin arkadaşlar alıştır ama.
Ne alakası var? Ben yaptım ben ya.
Kesin öyle, Sedat senin en yakın arkadaşın, çağır onu buraya.
Lan ben yaptım ben ben. Evladım her sağlıklı aile gibi biz de çocuğumuzun yediği boklardan dolayı en yakın arkadaşı suçlamamız lazım. Haklısınız Talha Bey amca. Al sen şunu şimdi.
Hiç içmedim ama deneyeyim.
Bu ne iğrenç ya. Al bakayım sen iç şunu. Kızım sen de otur kucağına. Aa, kucak ekstraya girer ama. Bir daha Aykut'la görüşmeyeceksin. Bizim ailemize böyle pislikler yoktur.
Haklılıkta payınız var Talha Bey.
Ya yazık çocuğa, hiç alakası yok.
Konuş bana, ben büyüklerim var burada. Bugün siz bir şey diyeceksiniz.
Niye bir içip içip gelmiş. Bir de Aykut'la arkadaşlık yaptığını
Size karşı da çok mağlubum. Çünkü kimse evladının...
Oğlum dedenin babaannenin yanında evde olan olayları anlatma, tamam mı?
Anlatmam zaten baba. Çünkü o bizim ailemizin özeli.
Heh, aferin oğlum benim.
Hadi durdurdum ya sen geleceksin de hadi başlayalım.
Geldim geldim hadi başlat başlat.
Ondan sonra babam boşanalım o zaman dedi. Annem de boşanalım dedi. Zaten muradına erer o zaman şirret.
İkinci el ve sıfır araç alımlarında şok
Ne oldu be bu?
Reklam elli lira ver de reklamı atlasın, gelin kime şıllık demiş öğrenin hadi çabuk.
Al hadi elli lira al anlat ey. Annen dedi babaannemi kastederek. Sonra babam düzgün konuş annem öyle diyemezsin dedi. Ne konuşacağım be dedi. Hakan abim bile diyor dedi senin annen.
Ne demiş Hakan ben anlamadım.
Yok oraya Hakan'ın oğlan telif atmış. Orayı küçük torundan dinleyeceğiz. Sen devam et oğlum. Efendim biz de Allah'ın emri peygamberin kavliyle kızınızı oğlumuza istiyoruz. Madem öyle o zaman hayırlısı olsun.
Hayırlısı diyelim, hayırlısı.
Ben tam anlamadım şimdi baba verdiler mi vermediler mi?
Kısmetse değil mi efendim?
Kısmet bu işler tabii. Bu bir cevap değil ki, çok belirsiz. Ben belirsizliğe gelemiyorum da.
Nasip de varsa.
Ee, bu kadar. Bu bir cevap değil ki. Nuran sen söyle var bir şey. Verdim mi babam vermedi mi? Anlamadım.
Yani vermişse vermiştir, vermemişse vermemiştir.
Kısmetin önüne geçilmez.
Ee, yani bakılır.
Nasip de kısmet olur.
verilir, Alınır.
Kısmet olur nasip de olmaz.
Önce sağlık tabii hepimiz için, sonrasında.
Bugün olmaz başka zaman olur. Bu olmaz başkası olur.
Olursa olur, olmazsa canın sağ olsun.
Hakan abi sen söyle bari, verdiler mi vermediler mi? Dedim gülüm varsa verir, yoksa başka zaman verir. Yani çok da bir şey diyemezsin adamın kızı.
Evet çocuklar, bir sınıf temsilcisi seçelim. Ben bu kitabı ona vereyim, fotokopi çektirip sınıfa dağıtsın. Var mı olmak isteyen?
Hocam ben... Şşş, indir elini manyak. Niye ki, ne oldu? Oldu çırpı. Kızım sen bakma ona. O dört senedir bu ders alıyor, kafayı yedi. Sen olmak istiyorsun.
Hayır, İnanma onlara. Başına neler geleceğini bilmiyorsun. Ben deli değilim.
Evet ben kitabı Gülnur'a bırakıyorum. Yeni temsilciniz o. Kitabı o size verir. İki fotokopi yani. İnsanlara yardımcı olmayı çok severim de.
Melek gibi bir kalbim var kızım.
Gülnur, Esra Hoca bu sayfaların fotokopisini çekip sınıfa dağıtsın dedi.
Hakan Hoca şu benim altılıyı yatırsın, ikinci aya da kendi bir eşek yazsın dedi. Eşek ne ya?
Gülnur beni Derya Hoca yolladı. Şu ilandaki aracı bir ekspertize soksun, değişeni boyası var mı bir baksın dedi.
Ya ne anlarım ben? Ne oluyor? Gülnur, Mine Hoca yolladı, çocuğu emzirsin ben dersten sonra alacağım dedi. Süt yok ki bende, nasıl emzireyim ben bunu? Yok süte gerek yokmuş, çocuk direkt meme seviyormuş yani. Sen sıkıntı yapma.
Isırma yavrum, Allah Allah.
Babam var ya akşam inanılmaz mutlu olacak burayı böyle görünce, çok şaşıracak.
Bence de çok heyecanlıyım. Anne babamın üç yıl önce görüp alamadığı bir saat vardı. Ben onu aldım hediye olarak. Beğenir değil mi?
Beğenir kızım, beğenir. Ay şu evlatlarım.
Oğlum her sabah size harçlık veriyor ya böyle oldu. Nasıl hatırlamıyoruz adamı?
Ya bak bu adamı tanıyorum ama hiç kim veriyor diye kaldırıp kafayı bakmadım.
Tamam siz gidin salona, babanız salonda. İyi ki doğdun diye, iyi ki varsın.
Tamam sonra bilgisayar oynayacağım değil mi?
Sende babamın fotoğrafı var mı?
Baba. Efendim oğlum. Doğum günü kutlu olsun ya. İyi ki varsın. Doğum günü kutlu olsun baba. Kaç oldun, otuz altı mı?
elli altı.
Hiç göstermiyor ya. Yok hiç göstermiyor.
Hiç,
hiç öyle şey. Ne oldu öyle dikiliyorsunuz? Hediye falan mı aldınız? Tabii canım hediye.
Abi bu olur mu?
Olmaz lan o. Baba şey şu elindeki tespihi versene be. Ver mi? Al.
Hediye tabii canım. Almaz mıyız ya sana? <laughs> Bak hadi.
Oh ya ne zahmet ettiniz vallahi.
Aferin yavrum, babaların doğum günü hatırlamak ben hiçbir şey demedim. Kendileri hatırlamış.
<laughs> Kutlu olsun ya. Ya beni biliyorum, ben çok beceremem böyle işleri.
Oğlum ya ağzım açık kaldı vallahi. Hele tesbih skandal.
Tamam hani bilgisayar oynayayım mı?
Aşkım burası yeni açıldı. Konsepti inanılmaz güzel. Böyle yemekler falan çok sempatik.
Aynen, güzel bir yere benziyor. Bakalım. Garson bey pardon.
Yok garson burada öyle çağrılmıyor. Ha, öpücükle çağırıyor, geliyor.
Hoş geldiniz, hemen siparişinizi alayım. Buyurun hanımefendi.
Ben bir tane horozunu yandaki kümesin piliçine kaptırmış tavuk şinitsel alayım.
Tamamdır. Üstüne karısını kumarda kaybeden şefin efkarlı sosu olsun mu?
Olsun lütfen.
İlginçmiş. Okey beyefendi siz?
Ben de bostana girmeyen muhalif dana antrikot alayım.
E peki bonfileniz nasıl pişsin? Drakula mı vurdurayım mı yoksa savur küllerini yak gitsin beni mi pişsin?
Ne diyorsun ya?
Okey vurduruyorum. Tatlı olarak?
Şakasız bir şey olsun.
Peki o zaman kazanın dibini ye. Getiriyorum tatlı olarak da. Afiyet olsun.
Aa, çok iyi.
Hiç sevmeyin burada ya. Kalkalım mı, hesabı istesene.
Ha sevmediysen kalkalım, ben hesabı isteyeyim dur. Ne yapıyorsun bizim kafenin ortasında, manyak mısın ya? Ha, burada böyle hesap isteniyor. Çok yaratıcı değil mi?
Baba ya ben bir şey söyleyeceğim sana ama.
Ne ne oldu, ne yaptın, gene ne oldu, ne? He, ne oldu?
Her şey kredi kartlarının yapılmasıyla başladı. Üç kart varlıkların en zarifi olan elflere verildi. Yedisi zanaatkar cücelere.
Bir tane de bizim salak almış. Senin neyine beş bin lira limitli kredi kartı? Baba dursun kullanmazsın dediler, ben de...
Sen de fullledin, iyi bok yedin. Baba bu bir şans. Bu bir armağan. Asgarisini öderiz, tekrar kullanırız. Sonu bir Kızım bu işin sonu yok.
Ha, aynen öyle.
Kart yok edilmeli.
E iyi yok edek madem. Yenisini göndermişler.
Kart bu şekilde bizim tarafımızdan yok edilemez. Bunun borcunu ödeyip geldiği yere, bankaya gönder.
Tamam ya merak etme, ödeyeceğim ben bunu. Kapatacağım, merak etmeyin.
Kartların üçü elflere, yedisi cücelere ve...
Bizim salak üç tane daha çıkartmış. Oğlum sen ne yapıyorsun? Kapatacaktın hani.
Baba birinci ödemek için bir tane daha açtım. Ondan çektim. Bire, üçüncüyü açtım. İkinciyi halledeceğim yani, kontrol altında.
Lan çok zekisin ya. Baltayı versene bir, ver bir.
E denedik, baltayla olmuyor ya.
Yok kartı değil, çocuğun kafasını fırlatacağım, ver şunu. Erkek arkadaşım emoji kullanmıyor mesajlarında. Bir anormallik var yani. Psikolog bey yardımcı olun buna.
Sadece gereksiz emoji kullanmıyorum. Hepsi bu kadar yani.
Pekala bir bakalım acaba hangi seviyedesiniz? Burada ne yazdığını bana söyler misiniz?
Burada ne haber yazıyor?
Beyefendi burada Allah belanı versin yazıyor. Ne haberin normal yazılışı bu şekilde. Neyse şimdi siz bir tane iyi senden ne haber diye cevap yazın.
Okey bak. Tamam. Normal yazmıştım.
Ben senin terbiyesiz. Hastasınız diye bir şey demiyorum. Neyse komik videolara nasıl tepki veriyor acaba ona bir bakalım. Bir tane komik video gönderin lütfen.
Gönderdim. Bakayım.
Neden gülmediniz?
Açmadım ki daha.
Abo açıp mı güleceğim? Neyse açın bakalım gülecek misiniz?
How can I get to Taksim?
Niye gülmedin? <laughs> Nasıl gülmüyorum ben? Gülüyor mu? Görmüyor musun? Ben de ne gülmesi, saçma sapan ağzınız yüzünüz yamuldu. Bunun normali beş tane sade beş tane ağlamalı emoji astaf astaf ha ha yazar gönder. Gülmek böyle bir şey değil ki. Sizi yatırmamız lazım. Siz de boşanın. Evli değiliz ki. Olsun yine de boşanın, ne olur ne olmaz. Zor olur ya. Sen hayırdır, ne yapıyorsun? Instagram'da bana soru sor etkinliği yapacağım da öyle yaratıcı bir soru gelirse diye kalmayayım diye kitapları falan hazırladım. E çünkü yani biliyorsun insanlar öğrenmeye aç. <laughs> Ne gülüyorsun? Nesi komik? Arkadaşlar artık sorup durmayın. Sütyen ölçüm seksen beş B. yirmi ikinci kez söylüyorum. Artık seksen dörde düştü. Pörsüdü yani cevaplamaktan. Kızma ya, insanlara öğrenmeye aç onlar. Burnun estetik mi? Hayır, burnum estetik değil. Estetik olsa böyle mi olur? Allah bile konunun üstünde çok durmamış yani. Daha yaratıcı bir soru yok mu? <laughs> Ya sen konuşma. Para karşılığı görüşün. Hayır tabii ki de. Görüş. Ne kadar verecek bir sorsana. Ne kadar? Sus bir. Aa işte al yaratıcı. George Orwell'ın Hayvan Çiftliği kitabında hangi pozisyonu seversin? <laughs>
İnsanlar aç aç.
Aa, çok iyi. Buna tam olarak aldatmak diyemeyiz.
Ya nasıl diyemeyiz ya? Sevgilim varken seninle birlikte oldum. Aldatmak işte bu, sadakatsizlik.
Yok, buna sadakatsizlik denmez de yani.
Ya ne dediğimizin bir önemi yok. Yanına gittiğimde artık her şey daha hassas hale geleceğim. Çünkü ihanet ettim ona.
Ya bu tam olarak ihanet değil. Daha çok İHA.
Buyurun yemekleriniz.
Teşekkürler. Bir tane şu çatal bıçağını temizleyeyim ben senin. Bazen
Hadi başlıyoruz vallahi.
Aşkım önce ben yiyeyim mi seninkini? Bana bir şey olmazsa sen yersin.
Of çok iyi kalpli ya.
Hayatım sırtına havlu koyayım mı bir? Sen terli gibisin, üşütme sonra.
Yapma, vicdan azabı ırzıma geçiyor, yapma yapma.
Bu arada sana söylemedim. Çocuk evlat edindim.
Al peçete alacaksın.
Bu da mısın? Gandhi misin sen? Annesini babasını iç savaşta kaybetmiş.
Peçete alsana. Alacaksın.
Artık ona ömür boyu ben bakacağım. Yani biz.
Allah'ım belamı versene ne olur.
Bu arada hayatım ben biraz erken kalkacağım. Çünkü bir rehine kurtarma operasyonuna katılacağım da. Ama, ama gitme dersen gitmem. Çünkü senden değerli değil. Ama gittiğim zamanda da gözüm arkada kalmaz. Çünkü sana sonsuz güveniyorum yani. Çağla bak, senle çocukluktan beri arkadaşız ama artık yani bunu söylemek...
Allah! Kesin benden hoşlandığını söyleyecek. Müdahale etmen lazım.
Kanka aşık mı oldun lan kardeş? Allah hacı. Bak yirmi yıldır ben senden hoşlanıyorum.
Sen var ya lan hacı kardeşim lan.
Bak lütfen ben arkadaş olarak bunu artık kaldıramıyorum. Ben seni seviyorum yani, sana aşığım.
Ben de seni çok seviyorum. Okan'ı da çok seviyorum. Gizem'i de çok seviyorum.
Yok helal be, vay kim. Ya hayır bak ben bir karşılık falan beklemiyorum senden.
Kimler aşık olmuş.
Bak lütfen bir dinle.
Ya ya kardeşim aşık olmuş ya.
Ben sadece...
Çok güzel. Hoşlanma.
Benden...
Oğlum seni kaybedemem lan. Hoşlanmayacağım lan, arkadaşım lan biz.
Oradan da sinemaya geçelim.
Tamam bir tanem. Ben bir lavaboya kadar gideyim. Tamam.
Bunlardan hangisi erkekti ya? Bizimki benziyor biraz da. Bu da o. Neyse. Hayatım arızalıymış tuvalette. Kalkalım mı, başka bir yerde gideriz ya. Hah, hadi. Bir tanem sen sipariş ver, ben bir lavaboya kadar gideyim, olur mu? Tamam. Bu ne? Altıma sıçacağım. Neydi bu kromozomlar? Karıştırıyor mu? Aşkım çok sıra vardı da başka bir yere gidelim mi be? Ha? Hadi gel, hadi gel. Bu kim lan? Bu ne alaka? Sen kimsin? Ne oluyor? Ulan kuşun cinsiyetini nasıl ayırt edeyim ben? Oh, nasıl rahatladım var ya.
Biri tuvaletin önüne sıçmış, Allah kahretsin.
Yapmış ama neden yapmış? Bunu sormamız lazım. İşte günümüzün problemi biliyor musun? Neden sonuç ilişkisi kuramıyor? Hep sonuç odaklıyız.
Kanka hoş geldiniz.
Hoş bulduk kanka. Anca bitti ders, yeni geldik. Gel oturalım biraz.
Hacı gel ya, müzik dinleriz, pes atarız, yaparız bir şeyler.
Yok, yatıyorum ben, sabah saat sekizde dersim var. Size iyi eğlenceler, takılın.
Sabaha kadar buradayım bugün. Sabaha kadar buradayım.
Beyler, müziği biraz kısabilir misiniz? Uyuyamıyorum. Pardon kanka, kısayım dur.
Beyler müziğin sesi çok geliyor, uyuyamıyorum ya. Biraz kısar mısınız?
Kısayım biraz da.
Eyvallah.
Kanka gelsene pes atak.
Lan bir saat ya, gel ne olacak?
İyi takılayım hadi bir saat ama sonra yatacağım.
Sabaha kadar pes atacağız bugün. Sabaha kadar pes atacağız.
Beyler ben yatıyorum, saat üç olmuş. Size iyi eğlenceler.
Bir yemek söyleyek de öyle yat kanka.
Ben yatıyorum beyler, iki saat uyuyayım bari vallahi.
Bir batak atalım yarım saate. Hadi at, sende sıra hadi.
Ben de mi?
Kanka saat yedi olmuş, ben yatıyorum bak.
Ne atması oğlum, hayırdır?
Kanka bence sen uyuma, kalkamazsın ya.
Oğlum akşam dörtte ders var.
Ben şu kanepeye yatayım. Ne yapayım ya?
U- uyumayın lan bak, benim de uykum geldi. Alo.
Sabaha kadar buradaydık bugün. Sabaha kadar buradaydık.
İyi bok yedin.